Sektöründe ev tekstili alanında faaliyet gösteren Netper Tekstil firmasını ziyaret ediyoruz. Netper Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Vahap Kütükde'yi tanıyor ve firmanın kuruluş öyküsünü dinliyoruz.
Ben Vahap Kütük'te bin dokuz yüz elli beş Sivas'ta doğduktan sonra yedi sekiz yaşına kadar Sivas'ta kaldık. Sivas'ın merkezine göçtük. Bu baba mesleğimiz olan bu işe başladık. Hem okuduk hem çalıştık. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisi Bölümü mezunuyum. Makine mühendisiyim. Baba mesleğimiz olan tekstil sektöründe devam etmeye başladık. Esas yerimiz Sultanhamam'daydı. Çorlu'da fabrika aldık. Belli iki bin dokuzda kardeşlerimle ayrıldıktan sonra kendi fabrikamı kurdum. Tekstil kente geldik. Tekstil kentte bu şu an gördüğünüz altı katlı bir yerimiz var. Netper iki bin dokuz yılında kardeşlerimle ayrıldıktan sonra Netper'i kurduk. Kurduktan sonra Çorlu'da fabrika aldık.
Evet.
Fabrikamızı çalıştırıyoruz. Daha da ilerletmek istedik. Yurt içi ve yurt dışı çalışmalarımız oldu. Tekstil kentte iki tane yerimiz var. Bir tanesi şu an A yirmi üç blok yukarıda. Diğeri de bu altı katlı olan A yedi blokta hizmet vermekteyiz. Üretime gelince ev tekstilini üretiyoruz. Ev tekstilinde perdedir, kumaştır, dokumadır. Bunlarla ilgileniyoruz. Günün trendini takip ediyoruz. Hangi mallar nasıl, nerede, ne zaman satılır diye. İlk önce kendi kreasyonumuzu oluşturuyoruz. Bu kreasyonlara da desenatörlerimiz var. Desenatörlerimizi çalıştırıyoruz. Ayrıca kendi tescilli markamız olan bir tanesi Netper, diğeri Turkish Home, diğeri Sevdeko ve en son olarak da son trend olarak da Sevdeko Naturel'i çıkardık. Müşteri talebine göre artık butik usulü çalışıyoruz.
Bravo.
Ürettiğimiz malları Türkiye'nin hemen hemen her bölgesine veriyoruz. Örneğin Karadeniz bölgesine ve Kuzeydoğu'ya bakan Uygar diye bir kardeşimiz var. Ee, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bakan kardeşimiz işte yanımızda Nuri Bey. Ege Akdeniz'e bakan kardeşimiz Cavit diye bir kardeşimiz var. O bakıyor. İstanbul'a ise iki tane kardeşimiz bakıyor. Bir tanesi Hakkı Peçe, Anadolu yakasına bakıyor. Gökhan Peçe Avrupa yakasına bakıyor. Bu kardeşlerimiz her birinin altında arabası var.
Müşteriler de gidiyorlar, yüzde ikili ilişkileri veriyorlar. Kartele hesabı çalışıyoruz.
Evet.
Karteleyi dağıtıyoruz perakendecilerimize, aynı zamanda toptancılarımıza. O insanlar da gelen müşterilerine karteleden sunuyorlar. Aldıkları siparişi bize iletiyorlar. Taviz vermediğimiz tek şey kalite. Kalite, kalite. Her yerde aradığında müşteri memnuniyetine bakıyoruz. Onun için de hiçbir sıkıntımız olmuyor. Zamanında eskiden Ar-Ge'ye önem verilmemiş.
Evet.
Ama artık Ar-Ge'ye de önem veriliyor.
Evet.
Ar-Ge çalışmaları arttıkça markalaşma da artacaktır. Her malı muhakkak görsünler. Ona göre. Biz yeni trendlere göre, yeni renklere göre hareket ediyoruz. Ona göre desen çizdiriyoruz. Ona göre model yaptırıyoruz. Bizim mallarımız garantilidir. Kesinlikle kanserojen madde kullanmamaya bakıyoruz. Vallahi genç kardeşlerimize sabırlı, çalışkan ve gelir kendilerini bu işe adamalarını istiyorum. Benim meslektaşlarıma ise sadece çalışkan olup işlerinin başlarında olmasını bekliyorum.
Ev tekstili alanında üretim yapan Netper Tekstil'in Yönetim Kurulu Başkanı Vahap Kütük de marka olmanın önemine değiniyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Bizim yaşımız ilerledi.
Estağfurullah efendim, daha olur mu?
Mağazacılık olurken gelecek kuşaklarımıza, torunlarımıza, çocuklarımıza öylesi bir şey bırakmak muhakkak herkesin istediği gibi biz de isteriz.
Evet.
Ve bu da dediğimiz gibi ilk önce markalaşmadan geçer.
Evet.
Marka olmadan mağaza olmaz.
Tabii.
Eğer markan olursa mağaza olursun. Herkese sağlık, başarı, mutluluk ve çalışma diliyorum.
Şimdi de Netper Tekstil Pazarlama Müdürü Nuri Osman Karabulut'u tanıyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, Net Tekstil aslında Net Tekstil Grup olarak yaklaşık otuz senelik bir firmadır.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ee, ev tekstil sektörü içerisinde müşteriye sunduğunuz ürün kalitesi, e, desen tasarımları ve biliyorsunuz dünyada moda dediğimiz bir kavram var. Ve güncel modanın renklerini mümkün olduğunca firmamızda, koleksiyonlarımıza yansıtmaya çalışıyoruz. Ürün noktası dediğiniz zaman sonuçta biz firma olarak iplik olarak girer, mamul olarak, kumaş mamul olarak biter.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten çok çok güzel bir söyleşi oldu.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kısa bir söyleşi oldu ama çok güzel oldu. Çok keyif aldık.
İnşallah bir dahaki daha İnşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olun.